Ecele ne faydası var? Çamaşır
Hani yanıma gelin onu söyle.
Ahmet korkma, korkunun ecele ne faydası var?
Oğlum deliliğe vuruyor kendini ha, deliliğe vuruyor. Oğlum yarın geliyor mu gelmiyor mu bak?
Yıkayıp la la lay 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 la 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 lay la la lay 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 la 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 la.
Ya sen geri bassana ya. Yani konuşmaya boş boş konuşmaya başladın. Yavaştan geri bas öyle konuş ya.
Ahmet korkma, korkunun ecele ne faydası var?
Geri bas oğlum ne konuşuyor? Bak gel burada normal konuşuyoruz.
Çamaşır yıkayıp dantel örsene
Vallahi çocuk ya. Vallahi çocuk ya.
Dur bırak kanka.
la la lay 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 la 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 la.
Aç.
İzle sadece izle.
Aç bir dakika göğüs aranı aç geliyor.
Ahmet korkma, korkunun ecele ne faydası var?
Bunu da göğüs arana sıkıştıracağım gel. Getir.
Çamaşır yıkayıp dantel örsene la la lay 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 la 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 lay.
Bak aç. Aç aç. Bez bu ya. <laughs>
Ahmet korkunun ecele faydası var?
Bırak bırak vallahi izleyelim oğlum.
Çamaşır yıkayıp dantel örsene.
Aç.
Ahmet Hakan abi yok onlarda yürek.
Aç. Aç.
Yüreği varsa gelirler evine.
Evet.
Lan sen FETÖ'cü müsün lan? Elinde bir dolar bir dolar.
Korkunun ecele ne faydası var?
Harbi aynen bir dolar niye? Bir dolar niye var?
Bu dolar, bu dolar, bu dolar benim bir yıl.
Harbi şikayet edeceğim seni. Vallahi seni şikayet edeceğim. Bir dolar var. Şikayet edin arkadaşlar.
Al ekran kaydı al. Ekran kaydı al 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 al.
Dilenci. Şikayet edin.
Al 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 al. Al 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 al. Size parayla oynatacağım size. Al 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 al.
Bak 5 dolar ha. 5 dolar.
Al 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 al.
Tamam bu 5 dolar. 5 dolar yollayayım mı sana 5 doları? Yollayayım mı sana 5 doları?
Oğlum cesaretiniz varsa yarın gerisini evin önüne.
Devam et.
Sizden korkan bak kulağından ısırırım.
Tamam gel. Sen bana demedin mi? Daha demin geleceğim demedim. Sen Fikirtepe'ne geleceğim demedim mi?
Senin kulağını ısırırım.
Gel.
Kulağından ısırırım.
Gel Fikirtepe'ye gel.
Sünnetsizsiniz oğlum. Sünnet edeceğim ben yarın.
Gel gel. Bizim laflarımızı.
Sünnet edeceğim arkandaki kardeşim.
Ben sana edeceğim diyeceğim de yok ki.
Sünnet edeceğim seni.
Yok hani şu.
Sünnet sünnet.
Yok yok seni hadım etmişler.
Sünnet edeceğim seni. Sünnet edeceğim.
Dul. Lan dul.
Sünnet edeceğim seni. Ya bak kulağından ısırırım seni.
Sen var yok var mı? Var mı yok mu? Bana onu söyle.
Seni kulağından ısıracağım kulağın.
Var mı yok mu? Var mı?
Var bendekini görse dudağını uçaklarsın.
Hayır var mı? Bak bak bak. Seversin bak. Seversin.
Bendekini görse dudağını uçaklarsın.
Seversin. Hazır mısın?
Erkek sen ya. Oğlum ben seni oynatacağım onlarla.
He?
Sana aldık bunu.
Ben İstanbul mekanınıza gelip postayı bak bak bak.
Sana ne yapacağım söyleyeyim bak. Sana bunu giydirip Eminönü'nde 50 lira verdim ha. Bak senin için 50 lira verdim buna. Sana bunu giydirip bak sana bunu giydirip Eminönü'nde dolaştırmazsan bana da takonun üstü demesinler.
Sen bunu askıdan alırsın. Askıdan alırsın.
Sana bunu giydireceğim bak.
Askıdan alırsın. Oğlum İstanbul göbeğinde postayı koydum size.
Sana bunu giydireceğim direkt dansı yaptıracağım. Direkt dansı yaptıracağım.
İstanbul'un göbeğinde postayı koydum.
Direkt direkt. Tribüne gidip direkt dansı yapacaksın.
Aa, çoraplara bak.
Aynen ya.
Bu çorapları görüyor musun?
Tribün.
Çorabımı bile alamazsın.
Oğlum çoraplarını gösteriyor şu an.
Allah oğlum çek şunu ne bu koku ya? Çek şunu ya.
Pislik kokusu buraya geldi.
Hala Allah razı olsun. 45 yaşında hala birilerinin üzerinden para kazanmaya dilenmeye utanmıyor musun ya? Hala bak 45 yaşında hala birilerinin emri altında.
Bak bak kaç yazıyor? Kaç yazıyor? Kaç yazıyor? Bak.
Emri altında 45 yaşında
TC'ne göster.
Bak.
45 yaşında
TC'nin 10 gözüktü yalnız, haberin olsun.
Para yağmur için Allah razı olsun.
Oğlum şimdi ne yapacak?
Lan
Şirket kuracak bunun üzerine.
Ben sizin bir cahil değilim oğlum. 50 yaşında da olsam 40 yaşında bak oğlum bak.
Bak 50 tam 45 yaşındasın. Bak bir dakika ben sana şöyle diyeyim. Ya vallahi yok ya.
Gel oğlum var ya bırak.
Oyna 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 hadi giydireceğim bunu hadi.
Bırak. Var ya gitmiş yapışıktı bırak.
Teşekkürler.
Burak eyvallah. Beni dinle bak beni.
Allah razı olsun reis.
Şimdi senin bu abi bu şey de bilmiyor.
Bak bununla Allah razı olsun Burak Reis.
Racon da bilmiyor. Burak Allah razı olsun. Racon da bilmiyor yani. Ağzından gaza geliyor ne çıktığını bilmiyor.
Ya sonra özelden özür diliyor ya.
Vermek Allah razı olsun.
Burak
Teşekkür ederiz gözlük için. Yani adama bunu gösterdim bak. Bir dolara gösterince başta yap.
Ha, teşekkürler. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. 1 dolara gösterince başta yapmıyordu. Ondan sonra 5 dolara gösterdim.
O zaman uçtu.
Ondan sonra yapmaya başladım. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Gözlük için sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Arkadaşlar Ha bırak, teşekkür ederim.
Al.
Allah razı olsun. Bu herhalde 5. oldu. Allah razı olsun. Orhan Reis kardeşim.
Ha Orhan hoş geldin.
Arkadaşlar onu alamıyorum. Gözükmüyor. Gözükmüyor. Gözükse vallahi alacağım. Allah razı olsun.
Son 2 dakika.
Teşekkürler kabul için.
Üçüncü olarak bitiriyoruz çok şükür. İnşallah.
Artık aynı hesapta yasaklanmaz inşallah. Onu bekliyordum zaten ya. Allah razı olsun, baş tacısınız, sağ olun. Arka bak Memo nasıl dans etti size söyleyeyim mi? Allah razı olsun ayıcık için. Bak 1 doları gösterince başta tekme atmaya başladı.
Aynen.
5 doları gösterince ondan sonra dans etmeye başladı.
10 dolara demek ki ne?
Aynen.
Evet.
Gözlük için teşekkür ederim. Ve bak şimdi Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Kadir. Adam zenginim diye pizza kola gösterdi.
Adam zenginim.
Adam diyor ki ben çok zenginim diyor, pizza yerken kolayı gösteriyor.
Neyse harbiden ya.
Kınamayacağım.
Arkadaşlar bir ekran kaydı var. Tamam, bir ekran kaydı var. Ekran kaydı dün Mehmet abiyle konuşup demiştim ki o çocuklara söyleyin. O çocuklara söyleyin derken o çocuklara çıkmış. O çocuklara çıkmış. Bana mesaj attı kardeşim böyle böyle anneme niye küfür ediyorsun? Arkadaşlar ben normal hayatta küfür eden bir insan değil. Ben buna gözlerime inanamadım. Arkadaşlar ben bunu yapmadığımı zaten söyledim buna. Gereken açıklamayı da yaptım. Ben kesinlikle ben annesiz de biliyorum kardeşim. Ben dışarıda, ben anne ne kadar kutsal olduğunu, ne kadar yüce olduğunu biliyorum. Gelip burada kimse bana anne kıyası yapmasın arkadaşlar, tamam mı? Kusura bakmasın, ben yine onu söyleyeceğim. Ben burada arkadaşlar demiştim ki o çocuklara söyleyin ama orada oş diye çıkmış. Ben anlamadım neyin olduğunu. Ama lafının eri değilsin Takoz. Lafının eri değilsin Takoz. Delikanlı değilsin. Lafının eri değilsin Takoz. Beni aradı. Ekran kaydı duruyor. Ekran fotoğrafını atarım. Beni aradı kardeşim. Senin buraya ekmek teknenmiş. Sen buradan geçiniyormuşsun. Eğer kardeşim sıkıntı olacaksa ben günaha girmek istemiyorum. Misafir isteğini, hediye kutunu aç. Ben de akşam açarım. Yayına girelim. Yayına girelim. Yayında anlatalım. Dedim ki yayına girelim. Yayında anlatalım. Ortak yayın yapalım. İkimiz de konuşup ortak yayın yapalım. Misafir isteği, hediye kutusunu açma kararı aldık. Kardeşimiz telefonla anlaşıp Kadir de anlattı. Ben de anlattım. Misafir açacağız. Böyle anlaştık. Ve yayına girdim diyor ki, bak yayına girdim diyor ki Kadir aç dedi, ben de açtım. Bekle, burada bir yazmıştı. İzledim de yayını zaten. Takoz açmış ilk önce. Takoz açmış ilk önce. Takoz açmış ilk önce. Arkadaşlar gidip yayına söyler misiniz? Beni yayına alsın.
Aldım, sıkıntı yok. Benden özür diledi, kaydı aldım yani. Duruyor.
Arkadaşlar.
Mehmet'in problemi şu. Mehmet'in problemi şu. Adam benden özür diliyor. Sonra şey diyor, yarış.
Herkes Takoz'un profiline gidip arkadaşlar şey yazabilir misiniz?
Adam bana diyor ki ne yapıyor? Kafese çıkacağız ya sen de. Sana dövdükten sonra şu göğüs arana bunları sıkıştıracağım, tamam mı? Şuralarını sıkıştıracağım bunları. İster misin?
Sen beni al sana 1 dolar. Al sana 1 dolar.
Tamam işte.
O parayı bulmuşsun ha.
Bak 1 dolar burada.
Bak 5 dolar.
Al sana 1 dolar.
Dün bize niye yarış teklif
Bir dakika, dün bana niye yarış teklif ettin?
Bak bak 1 dolar burada.
Dün bana niye yarış teklif ettin? Bana onu söyle.
Oğlum abinin dolarlarıyla hava atma. O ortamda bile abi sayesinde kalıyor.
<laughs>
Ne yapıyor lan?
Ay. Gel gel. Ay. Ay. Gel gel.
Ben hayatımda... Sen yarın dışarı çıkacağını anladım. 46 raporum var. Yarın çıkıyorum.
Vallahi fark etmez. Dördünüzü döverim vallahi.
Sen
Aferin.
Bir dinle, bir dinle. Cevap ver.
dinle. Erkek dinle.
Ben erkeğim. Ben erkeğim. Bak tekrar senden özür diliyorum. Ailenden, dostlarından özür diliyorum bak. Herkesin kendine göre bir sıkıntısı var.
Bak senden özür diliyorum. Ailenden, dostlarından özür diliyorum dedim dün bana telefonda.
Ben ailenden dedim.
Şimdi gel. Senden de diyorsun. Senden de diyorsun.
Annenizden, baban, bütün annelerden.
Ha, açayım mı ses kaydını?
Bir daha açalım mı?
Sen
Ya aç oğlum. Aç. Elinden elinden yine koymayın.
Tamam bir daha açalım.
Ben özür dilerim.
Tamam bir daha açalım.
Özür dilemek erdemliktir.
telefon istemem.
Ama siz ancak her zaman böyle böyle ses kaydı yapın.
O zaman niye şimdi dilemiyorsun?
Ama şunu unutmayın. Ben sizden özür dilerim. Ben bütün annelerden özür diledim. Siz daha neyin mücadelesini yapıyorsunuz?
Sana bir şey soracağım.
Heh.
Bunu görüyor musun?
Beğendin mi beğenmedin mi?
Oğlum bak abinin parasıyla bak. Abinin parasıyla abi bir dakika, abinin parasıyla Hilton'da kalıyorsun.
Konfeti geldi herhalde ha. Dilenmeye başladı.
Gelmişsin 30. kattayım diye hava atıyorsun.
Yani deliriyor ya.
Ya adam dilenciye gidiyor ya zaten.
Sallasana sallasana ben.
Dilenci mi?
Dilenci, dilencisin ya.
Dilenci.
Aç aç aç.
Mustafa kurtarsana ni.
Aç ağzına sokacağım, aç ağzını. Bak 5 dolar.
Sallasana sallasana mendilini.
Başladı oynamaya.
5 dolar ağzını aç işte.
Oynadı.
Korkunun ecele ne faydası var?
Yarın bir dakika, yarın bekliyoruz tamam mı?
Çamaşır yıkayıp
Yarın gel.
Yarın geliyor musun?
dantel ösene.
Yarın kafese geliyor musun?
Mustafa korkma, korkunun ecele ne faydası var?
Değilsin. Takip ettiğiniz insanlara iyi bakın. Delikanlı ya. Yarım saattir bütün çatı Kadir yayın al yazıyor. Niye almıyor lan abiniz? Şerefsiz.
Burada alacağım seni. Abi alacağım da. Yok başkasıyla yaparız.
Allah aşkına takip ettiğiniz insanlara bakın arkadaşlar. Sakin olacak bir durum yok. Hesabını sileceksin kardeşim. Hesap arkadaşlar, söz vermek arkaya verme benzemez. Delikanlısın ya. Vurdun oturtuyorsun ya. Lafın geçiyor ya, yanında sağlam abilerim var ya. Oğlum madem delikanlısın kardeşim, takipçi eyvallah, Allah razı olsun. Arkadaşlar bakın. Lütfen insanlar sizi eğlendiriyor diye. Bakın arkadaşlar ben buraya 2,5 sene 2 seneme verdim. İnsanlar sizi eğlendiriyor diye arkadaşlar onu takip etmek zorunda değilsiniz. Abi karakterine bakın ya. Adam dün söz verdi ya. Söz verdi ya. Hesabını arkadaşlar. Kim hediye kutusunu ilk önce açan olursa hesabını silecek dedi ya. Saat 11'de hediye kutumu açmadım. 11'den 1'e kadar yayın yaptım. 2 saat hediye kutum kapalı ya.
Beni yayında aradı, dedi ki kardeşim hediye kutunu aç, senin ekmek teknen burasıymış. Aç istersen. Ben kabul etmedim arkadaşlar. Kabul etmedim. Ortak yayın yapalım. Ortak yayında söyleyelim kardeşim böyle böyle. Ortak yayında insanlara hediye kısmı muhabbetini anlaştık. Anlaştık kardeşim, anlaştık. Bu saatten sonra herkes hediye kutusunu açacak kardeşim. O saatten sonra hediye kutusunu açacaksın kardeşim dedik arkadaşlar. Hediye kutusunu açmış, spora bağlamış. Bana delikanlıyım diye gezmesin. Takoz Mustafa bir saattir ya Kadir, bütün chat Kadir yayını al diyor. Bütün chat Kadir yayını al yazıyor arkadaşlar. Delikanlısın ya. Sen takoz dayanamadın. Sözü adamlar verir, onlar veremez. Aynen kardeşim, aynen öyle. Arkadaşlar lütfen şuradan bir takip işareti alalım arkadaşlar. Takip edenlerin isimlerini okuyorum zaten. Abi takip ettiğiniz insanlara iyi bakın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Adam hesabını sileceksin oğlum. Sileceksin lan hesabını.
Tüysüz yayında olsa tüysüze gidebilirdi arkadaşlar. Tüysüz yayında değil ya.
Arkadaşlar sizden tek ricam var. Arkadaşlar 265 kişiyiz, tamam mı? Sizden tek ricam var arkadaşlar. Bakın. Bana destek olun arkadaşlar. Sesimi duyurmaya yardımcı olun. Bu adam arkadaşlar bu hesabını kapatacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bu çocuğun yayına gidip arkadaşlar 236 kişiyiz. Herkes arkadaşlar bunun yayına gidip lafının eri değilsin takoz yazalım arkadaşlar lütfen.
Abi.
İsmini vereceğim, kullanıcı ismini. 250 kişi arkadaşlar. Herkes yazsın ki lafının eri değilsin takoz yazın arkadaşlar. Şu yayını paylaşabilir miyiz arkadaşlar? Bir yayını paylaşalım canlarım. Bir yayını paylaşalım arkadaşlar. Bana sesimi duymama yardımcı olun. Ben lafımın arkasındayım takoz. Ben lafımın arkasındayım. Arkadaşlar 265, 300 yapalım arkadaşlar şu yayını. 400 yapalım, 500 yapalım arkadaşlar. Yayını basmaya gideceğiz. Ne kadar fazla kişi yayını basmaya gidersek o kadar bizim için iyi arkadaşlar. Lütfen ama lütfen. Bana destek olun arkadaşlar. Herkes yayınımızı paylaşsın.
Bu nasıl bir şey ya?
Allah razı olsun arkadaşlar. Allah aleykümselam hoş geldiniz.
Arkadaşlar herkes bu yayına gidip lafının eri değilsin takoz. Hesabını silecek takoz arkadaşlar. Lafının eri değilsin takoz yazsın lütfen. Arkadaşlar 225 kişi lafının eri değilsin takoz yazın. Kapattım yayını. Al beni yayına. İstek al beni yayına. Bekliyorum şu an. Bekliyorum şu an. İstek gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar bakın. Bakın. Şu an karaktersizlik yapıp benim o ekran kaydında arkadaşlar sövmediğimi bile bile, sövmediğimi bile bile gelip bana burada ifşa muhabbeti yapıyor. Arkadaşlar Mehmet abimi gördünüz. Bu benim dayım.
Bu olayda bunların kavgasında annelerine sövmüş. Ben bu adamı yayına aldım, dedim ki abi dayıcım haksızsın, haksızsın. Ben normal hayatta küfür etmeyen bir insanım. Ben normal hayatta küfür etmeyen bir insanım. Ben annesizliği, yalnız kalmayı, uzak kalmayı biliyorum. Ben dedim ki dayı o çocuklara bak, o çocuklara diye bir söyledim. O çocuklara bu oş diye çıkmış. Annemin üzerine Kur'an varsa, Kur'an varsa el basayım. Ben hiçbir şekilde hiç kimsenin annesini küfür etmedim. Ekran kaydında öyle gözükmüş. Ekran kaydını biri paylaşmış. Mesaj attım, dedi ki abi sen değilsin, sen bana mesaj ne yazdı? Ben de şaşırdım, sen küfür etmezdin yazdı bana. Ya madem delikanlı alsın lan yayına. Hadi bekliyorum. Alsın yayına delikanlısı, al yayına. Özür dileyecektim ben. Kusura bakma diyecektim. O yayında ağzımdan çıkmadı hoş kelimesi. Çıkmadı ağzımdan öyle bir kelime. Ona rağmen kusura bakma diyecektim. Ama bugün beni bugün telefonla arayıp da kardeşim senin de ekmek tekten burasıymış. Kardeşim hediye kutunu aç, ben de hediye kutumu açacağım. 25'ine yarışmam ama ben açmayacağım 25'ine kadar dedim. Bana dedi, ben dedim ki ortak yayın yapalım. Ortak yayında hediye kutumuzu ikimiz de açtığımızı, ikimiz de karar verdiğimizi belirttik. Öyle açarım. 11'de yayına geçtim. 2 saat yayın yaptım. 11'e 50 geçe kapattım yayınımı. 2 saat yayın yaptım. Hediye kutum kapalı. Abi unicorn yat atacaktı. Almadım. Ay baktım yayına girmişler mi? Kapattım yayını. Baktım yayın açmışlar. Spora almışlar. Bir girdim yayına. Mehmet Mustafa diyor ki Kadir bugün beni aradı. Hediye kutusunu açalım muhabbet öyle bir şeyler yaptı.